Ben bir garip. Geceyi beklemekte, karanlığı aydınlatmak isteyen. Kefenimi biçmiş toprak olacaksın diyor birkaç salak. Bilincim kör bir adamın resim çizmesi doktorlara göre. Bense her şeyin ardında yağmurdan sonraki toprak kokusuyum. Canlı ve tutkulu. Ama bir konuda haklılar. Kim toprak olmayacak? Fakat sorsalar kim korkak? Gölgesine güvenir insan, şekil vermekten korkmayarak. Uyumayana saldırmaya başlar gölge. Vira bismillah. Bitkin, kırgın, yılgın bir silahtır bıçak. Kaçmak dehşettir, köşe bucak. Doğrudan görebilen gözler kaçmaz. Kar yağar dallarına bilge ağaç. Perhiz vaktim geldi işte, erinçten uzak. Hasta bir adamım ben ve biraz tezat söylediklerim. Örümceğin ağı gibi bir tuzak. Ben size hiç büyük idealimden bahsettim mi? Bahsedeyim. Diktatörlük, tek seslilik ve düşünce birliği. Yani bitkisel hayat.